Ne yapıldı? İşte bu anlayış maalesef bizim coğrafyamızı da müttefikimiz diye kabul ettiğimiz global dünyanın başındaki patronun önüne getiriyor. Asıl patron. Ve bu bir dostumuz. Aleyhinde de konuşamaz. Enteresan bir olay. Ya yiyip parçalayacak seni. Kurt öyle bir boyamış kendisini ki. Kurt da diyemiyorsun ona, "Bana diyemezsin bunu." diyor. Güzel bir sarık takmışlar, cübbe de giydirmişler, koymuşlar kümesin içine. “Git, erkeksen tavuk bul orada.” Bu ne ise bu da bu. Aleyhinde de konuşan. "Deme ya, orası dünyanın bir numaralı ülkesi. Orada insan hakları. Aa, böyle şey mi olur? Allah Allah. Amentünün şartı gibi. Ve bir baktık ki Güneydoğu tartışma konusu oldu. Hatırlar iseniz biz ta temelden, baştan beri oradaki Güneydoğu'da yaşayan kardeşlerimiz masumdur. Bunların bu derece hain olması hiç mümkün değildir. Neden? Ya biz 1000 yıldan beri bir arada yaşıyoruz. Bunlar bizim gözümüzün üstünde kaşınız var demediler. E nasıl olur da şimdi gelmiş şu sizin çizdiğiniz manzaraları bunların şahsında yanlış olarak arayabilirsiniz? Böyle bir şey yok. Ha bir de baktık, araştırdık, bir de baktık ki meğer Avrupa'dan akın akın bu bölgeye din adına oradaki etnik insanları, güçleri, daha doğrusu grubu oluşturmak için öyle kelli felli, sarıklı cübbeli, bizim sarıktan cübbeden değil, insanlar gelmişler. Kim bunlar? Misyonerler. Öyle bir çalışma, öyle bir çalışma ki ben 80'li yıllarda bunu ifade etmeye çalıştım. Diyebilirim ki 84-85 yıllarında, dikkat edin, Güneydoğu üzerindeki hesaplar o kadar büyük ki bu hesapların altında kaldığımız zaman Türkiye bunun altından kalkamaz. Ve siz yanlış hedef gösterenlerin gösterdiği hedefe odaklanacaksınız. Milleti suçlu çıkartacaksınız. Failleri milletin gözünden kaçıracaksınız. Nitekim de öyle oldu.